Evet, test 14 Kuvayi Milliye ve Cemiyetler soru 1. Burada Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yaşanan gelişmeler aktarılmış ve yaşanan bu gelişmeler öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır demiş. Burada Anadolu'nun işgal edilmesi, azınlıkların devlet kurmaya çalışması ve Osmanlı yönetiminin özellikle işgaller geçişi olduğunu ve işgaller karşısında taşkınlık yapılmaması gibi ifade kullanarak teslimiyetçi bir tavır sergilemesi öncelikli olarak Kuvayi Milliye Hareketi'nin doğmasına, yani halk direnişinin oluşmasına ortam hazırlamıştır. İngilizlerin Yunanistan'a verdiği desteğin son bulması ifadesi söz konusu değil. Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesi sonraki bir süreç. Öncelikli olarak dediğimiz için Osmanlı'nın milli mücadele hareketini desteklemesine Osmanlı yönetimi milli mücadele hareketini desteklememiştir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, burada test 14 soru 2. Burada Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden hangileri milli mücadeleye zarar verdiği söylenebilir demiş. Şimdi ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamaları tabii ki de zarar verdiğini söyleyebiliriz bunun. Keyfi uygulamalarda bulunmaları zaten söz konusu. Kafalarına göre takılıyorlar. Bu da zarar verir. Emir komuta zincirine dahil olmamaları, yani keyfi hareket ediyorlar. Tabii keyfi uygulamalarda bulunmalarıyla emir komuta zincirine dahil olmamaları, bir merkezden yönetilmek istenmemeleri ve idare edilmemeleri zarar veriyor. İşgaller karşısında halkta tarafında kendiliğinden kurulmuş olmaları, halk tarafından kendiliğinden kurulmuş olmaları bir zarar vermez. Hani sonuçta işgaller karşısında kurulmuş, isterse halk kursun, isterse devlet yönetimi kursun, hiçbir önemi yok. Bu zarar vermez ama ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamaları vurgulanmış metin içerisinde zaten. Keyfi uygulamalarda bulunmaları ve emir komuta zincirine dahil olmamaları tabii ki de milli mücadeleye zarar vermiştir. Bu nedenle doğru cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3, yani D seçeneği olacaktır. Evet, Kuvayi Milliye ve Cemiyetler test 14 soru 3. Mustafa Kemal'in bir ifadesi var. Bu ifadeye göre Kuvayi Milliye ile ilgili değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir demiş sorumuz. Milli mücadele yapan doğrudan doğruya milletin kendisidir, milletin evlatlarıdır. Millet analarıyla, babalarıyla, kardeşleriyle mücadeleyi kendisi ülkü edindi. Milli mücadelede şahsi hırs değil, milli ülkü, milli onur gerçek etken olmuştur. Şimdi burada bölgesel bağımsızlığı savunduklarını ifadesine ulaşabilir miyiz? Hayır, çünkü sadece bir bölgeyi mi savundukları yoksa bütün yurdumu savundukları vurgulanmamış. Bağımsızlık duygusuyla hareket ettiklerine tabii milli mücadelede şahsi hırs değil, milli ülkü, milli onur demesi bağımsızlık duygusuyla hareket ettiklerini kanıtlar. Milli hedefleri her şeyin üstünde tuttuklarına, milli mücadelede şahsi hırslarını değil yine milli onurlarını, milli ülkülerini, milli hedeflerini her şeyin üstünde tuttuklarını gösteriyor diyebiliriz. Topyekün bir mücadele içerisinde olduklarına, anasıyla, babalarıyla, kardeşleriyle, yani bütün millet topyekün bütünüyle bir mücadele içerisinde olduklarını kanıtlar nitelikte. Bu nedenle birinci öncüle ulaşamıyoruz zaten. Geriye kalan 2, 3 ve 4. öncül Mustafa Kemal'in ifadelerinden hareketle ortaya çıkabilecek durumlardır. Zaten milli mücadelenin bağımsızlık doğrultusunda hareket ettiğini ve kurulduğunu söyleyebildiğimizden Ya ikinci öncül doğru. Milli hedefler her şeyin üstünde. Topyekün analarıyla babalarıyla bütün millet topyekün bir mücadele içerisinde oldukları için 2, 3 ve 4 doğru cevabımız olacak. Bu nedenle 3. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Evet, burada Mustafa Kemal ile gazeteci Ebu Ziya adlı bir gazeteci arasında geçen bir röportaj verilmiş. Verilen konuşmaya göre Kuvayi Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ortaya çıktığına, milletin uğradığı haksız işlemler ifadesi. Ateşkes sonrası yurdun her yanında aynı anda. Ne zaman başladı demiş. Demek ki A seçeneği Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ortaya çıktığına ifadesini doğruluyor. Belirli komutanlar tarafından idare edildiklerine ifadesi yanlıştır. Çünkü milli teşkilatın başlıca ileri gelenleri kimlerdir demiş. Mustafa Kemal demiş ki dokunulmazlık ve yurdun kurtuluşu için yürekleri çırpınan yurdun tüm çocukları. O zaman belli bir komutan yok. Herkes burada aslında komutan olarak nitelendirilmiş Mustafa Kemal tarafından. Bağımsızlığı sağlama amacıyla kurulduğuna, bu teşkilatın gerçek amacı ne? Yurdun bütünlüğünü ve milletin kurtuluşunu sağlamak. C seçeneğini doğrular. Tüm yurtta faaliyet gösterdiklerine nerede? Milli Teşkilat'ın, bu teşkilatın gerçek amacları, Milli Teşkilat'ın başlıca ileri gelenleri kimlerdir? Burada tüm yurtta faaliyet gösterdiklerine demiş, yurdun bütünlüğünü ve milletin kurtuluşu sağlamak. Ateşkes sonrası, bak buranın Milli Teşkilat'ın ne zaman başladı demiş. Ateşkes sonrası yurdun her yanında ifadesi var. Aynı anda ifadesi var. O zaman yurdun her yanında demişse tüm yurtta faaliyet gösterdiklerinin ifadesine de ulaşabiliriz. Bu nedenle dördüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, yani B seçeneği yanlıştır.